İzmir'e götüreceğiz. Bu Harmandalı Katı Atık Depolama Tesisinde neler yaşandığına dair bakın. Bir bakıma orman kanunu uygulanıyor efendim. Harmandalı Katı Atık Depolama Sahasında. Şöyle ki e, Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Dursun Ali Kazar yeni çöp sahasının hazine arazisi olduğunu söyledi ama vatandaşlar, oradaki mahalleliler ciddi anlamda bu çöp yığınından, çöp noktalarından rahatsızlar efendim. Bir izleyelim ne oluyor Harmandalı'nda. Bir İzmir'deki e, bu e, yine sıkıntılı haberle ilgili de detaylara bir bakalım, sonra devam edelim efendim.
Biz sabah kalktığımızda şu çöple yaşamak asla istemiyoruz.
İzmir'in patlamaya hazır bombası haline gelen Harmandalı Katı Atık Depolama Tesisinde yeni sahaların hazine ve özel mülke ait olduğu ortaya çıktı. C H P'li İzmir Büyükşehir Belediyesi arazileri kamulaştırmadan bölgede çöp depoluyor.
Şu andaki verilen yer hazine yeri arkadaşlar. Burası kamulaşmamış bir yer.
Sağlık ocağımız yok, okulumuz yok. Biz bunları konuşacağımıza biz şuradaki ilkel şartlarda yaşamaya çalışıyoruz.
İzmir'in çöpünü depolamak için belediye iki yeni bölge seçti. Arazinin biri hazineye ait, diğeri ise özel mülk. Bu bilgileri Cumhuriyet Mahalle Muhtarı Dursun Ali Kazar Ulusal Kanal'a açıkladı.
Vatandaşlardan kamulaştırmak istiyorlar. İzmir Büyükşehir Belediyesi yapıyor.
Madem burası çöplük olacaktı, niye buraya elektrik, su? Niye imar veriliyor? Çöplük olsaydı.
Devlet yetkililerinden yardım istiyoruz. Görünen o ki bu çöp artık gitsin. Hepimizin arzusu, dileği budur.
Yeni depolama alanına giden yolda özel mülk. Cumhuriyet Mahallesi muhtarı mülk sahiplerine arazinin satışı için baskı yapıldığını söyledi.
Şu anda arabanın geçtiği yer mülkiyettir, tapulu mülkiyettir. Kamulaştırmak için vatandaşları sıkıştırıyorlarmış. Kapanan bir yer nasıl oluyor da kamulaştırmak için yol veriyorlar. Yarın burada olacak felaketin hesabını kim verecek?
Toprak artık Harmandalı çöplüğünü taşımıyor. Kuzey yönüne bin dokuz yüz seksen sekizden bu yana heyelan yaşanıyor. otuz yılı aşkın süredir de depolama yapılarak zemine baskı arttırılıyor. Bölgenin son sağlam tepesi de her an düşebilir. İşte İzmir Büyükşehir Belediyesi her an düşeceği bilimsel raporlarla bildirilen noktaya çöp depolamaya başladı.
E, atık kütlemiz deve güreşi alanına doğru hareket etmek istiyor.
Önlem alınması gereken dediğin yer şu dağ arkadaşlar. Şu hemen arkamızdaki dağ.
Deprem anında burası yeniliyor. Burasının yenilmesi ne demek? Bu kütlenin bu heyelan bölgesine doğru değil, bu sefer bu istikamette kayması demek. Bu istikamette kayması buradaki bu blokların ciddi risk altında olmasına tekabül ediyor.
Bölgeye ilişkin çarpıcı bilgileri on üç Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Profesör Doktor Candan Gökçeoğlu Tunç Soyer başkanlığında toplanan Büyükşehir Belediye Meclisi'nde sunmuştu. Fakat Profesör Gökçeoğlu'nun uyarılarına C H P'li belediyenin uymadığı görüldü.
O topuk bölgesinin ne kadar dayanacağı belli değil. O malzeme bir anda kırılır. Esnemesi yok onun.
Gücünü açtığında kırılır. Kırıldığı zaman e, sonucu felaket olur.
Cumhuriyet Mahallesi büyük risk altında. Toprak kayması mahalle yönüne olmasını engelleyen tepenin her geçen gün yükü artıyor. Vatandaşlar isyan etmesine rağmen bölgede tedbir alınmadığı ve depolamanın devam ettiği görülüyor.